Arkadaşlar, önümüzde görseller açık. Şimdi aynı firmanın ürettiği mouse'lara beraberce bakalım. İlk mouse'umuz sadece döndürme, yani viewport'taki kontrolleri yaptığımız kısım mevcut. İki tane de kısa yol için tuş atamışlar. Buraya kısa yol atabiliyoruz. Burası tamamen metal, ağır. O yüzden koyduğunuzda ne elinizden kayıyor ne de masadan kayma gibi bir durum oluşuyor. Açıkçası bu mouse'un en büyük özelliği bu ortadaki kısmı olduğu için bu da çok işlevsel. Eğer bu mouse'ları kullanmak istiyorsanız veya kullanıyorsanız. İkincisi yine aynı L C D ekranımız yok. E, tuş takımımız daha az bunlara göre. Bunların hepsi hem kablolu hem de kablosuz olarak da satılıyor. Üçüncüsü benim elimde olan bu şekilde ve üstünde bir tane L C D var. Dördüncüsü de bu şekilde L C D biraz daha genişletmişler. Şuradaki tuş takımı sizi yanıltmasın. Şuradaki tuş takımını alıp esasında sağa koymuşlar. Yani görsel olarak biraz farklı olsa da kullanım açısından birbirine çok yakınlar. Şimdi web sitesinden driver'ı indirdikten sonra zaten bir tane driver var. Bütün mouse'lara uygulanıyor. Çift tıkladım. Yükleme işlemine geçecek. Şunu da sağa alalım. Accept and install dersem bütün her şeyi yükleyecek. Bundan da kastım kendine ait programları var. Ayrıca bütün e, program desteklediği programlarında driverlarını yükleyecek. Ama benim bilgisayarımda zaten bütün programlar yüklü değil. Zaten kullanmıyorum bunları. O yüzden ben bunları kendim seçmek istiyorum. O yüzden accept and install demiyoruz. Advanced Settings'e geliyoruz. Buradan otomatik update'i, yani kontrol etmesini istemiyorum. Ben istersem zaten driver'ı yüklerim. Desktop, desktop için ikonu yüklemesini istemiyorum masaüstü için. Buradan Select All dediğimde işte o söylediğim bütün programların listesi burada mevcut. Bunların hepsini yüklemek istiyordu ilk başta. Şimdi biz programları kaldıralım. Hangisini yüklemek istiyorsam o kalsın. L C D Manager'ı yükleyeceğim. Normalde yüklemiyorum arkadaşlar. Minimal yüklüyorum. Yeri gelmişken de bundan da bahsedeyim. L C D Manager dediği şu ve bunun içinde ne, ha, nelerin veya hangi programların gözükeceğini gösteriyor. E, açıkçası bu L C D kısmının hiçbir yararı yok. Çünkü kullanırken zaten mouse'a bakmıyorsunuz. Eliniz alışmış oluyor. Baksanız da zaten direkt olarak tuşlara bakıyorsunuz, hangi tuşa basacağınıza. O yüzden bunun bana herhangi bir yararı yok. Normalde kurmuyorum ama şimdi kuralım.
Bu yardımcı programları kaldırıyorum. Kendisine ait. Şu Trainer'ı da kaldıracağım. En azından Trainer'dan bahsedeyim. Trainer dediği de bir tane program var. Mouse'u nasıl kullanacağınızı interaktif olarak size gösteriyor. Ama ben bunu kullandığım program üzerinde öğrendim. Öyle öğrenmenizi tavsiye ederim. Çünkü o Trainer'da zaten öğreniyorsunuz. Ondan sonra kalkıp bir de kendi programınızda hem ayarları yapıyorsunuz, bir de tekrar alışma süreci yaşıyorsunuz. O yüzden Trainer'a da gerek yok. Şimdi programları kaldıralım. Ben sadece Maya'yı bırakacağım. Ben programları da görmüş oluyorsunuz böylece. Hangi programları desteklediğini. Sanırım Blender yok burada. Ama Blender'ı da destekliyor. Blender'ı da açıp çok kısa bakabiliriz nasıl dönüyor diye. Nasıl kullanılıyor diye. Maya'yı bıraktım. Accept and install, install diyorum. Şimdi OK dedim. Ve yüklüyor. Yükledikten sonra bilgisayara restart atacağım. Ondan sonra e, tekrar ayarları açarak mouse'u nasıl kullanacağız bunu göreceğiz. Yüklemeyi bitirdi. Close dedim. Bilgisayarı yeniden başlattım. Maya programını açtım. Sağda da bir tane görsel bıraktım. Bunun üzerine konuşacağız. Başlat barının sağ tarafında siyah bir ikon var. Ona bastığınızda da zaten program çıkıyor. Bu da ana programımız. Şuradaki ibareye alın, e, aldanmayın. Çünkü sanki artık bunu desteklemiyormuş gibi bir izlenim bırakıyor. Halbuki bu ürünün artık e, üretilmediğini söylüyor sadece. Programın ve mouse'un üreticileri de zaten bunu açıkladılar. E, driver hepsini destekliyor. Sadece burada bilgi veriyor. Şimdi L C D Manager'a bakalım. Normal şartlarda ben bunu yüklemiyorum bile arkadaşlar. Hatta şuradan gelip kapatabiliyorum. Zaten bu yukarıdakilerin hepsi, şuradan göstereyim. Yukarıdakilerin hepsi sadece L C D'yi kontrol etmek için yüklediğiniz programlar varsa aralarında geçiş yapmak, ekranı kapatmak vesaire bununla ilgili. G on üç şimdi geçelim. Başka bir klavye var. Bundaki görüntü, bilgileri bu görüntüde e, yükleyip yüklemek istemediğimi zaten belli edecek orada. Onun önemi yok. Burada sadece önemli olabilecek şey bu ekran görüntüsünün sağ aşağıda da görüyorsunuz parlaklığının ayarlanması. Ekranda hangi programları destekliyorsa bunları gösterip göstermeyeceğini buradan seçiyoruz. Global Settings'te de bu, bu L C D Manager'ın ikonunun Windows'ta gözüküp gözük, gözüküp gözükmeyeceğini gösteriyoruz. O yüzden bunun bir önemi yok. Program diyelim, programı açtınız, ayarlarınızı yaptınız, her birinin hızını ayarladınız. Kamera dönüş açıları gibi zaten bunları göreceğiz. Sonra bunları aynı şekilde kalarak ama hepsinin totalde hızını arttırıp veya azaltmak istiyorsunuz global olarak. Buradan da bunu böyle yaptığımda bütün hepsi hızı artmış oluyor bu kadar miktarda ya da azalmış oluyor. Yani bu global kontrolcü diyelim. More'a geldiğimizde ayarları yaptınız. Export Settings dediğiniz bütün ayarları çıktı aldınız. Sonra aynı bilgisayarda ya da farklı bilgisayarda diyelim format da atmış olabilirsiniz veya programı kaldırıp tekrar yüklediniz. Import edebilirsiniz.
Şöyle bir özelliği daha var. Şu anda Maya seçili. Şurada yazıya dikkat edin. Eğer ben masaüstünü seçersem desktop diyecek. Neyi seçerseniz hızlı olarak onu hemen e, algılıyor. O yüzden de programları, programlar için direkt olarak kısa yolları atıyorsunuz ve herhangi bir değişim yapmadan e, program otomatik olarak algıladığı için de hızlı şekilde kullanabiliyorsunuz. Örneğin şimdi Maya seçtiğim an gördüğünüz gibi PureRef'i seçti. Advanced Settings'e gelelim. Şöyle açayım sağa. Navigasyon ve Zoom Direction kısmı kalıyor. Bir de şuna dikkat edin. Maya'dayız. Şurada daha fazla ayar var. Desktop'a geldiğimde o ayarlar gidiyor. Yani program programdan programa da farklı e, farklılıklar gösterebiliyor. Navigasyonda pan ve zoom. İlk başta bir kullanmayı deneyeyim. Solak olduğum için mouse sağda duruyor şu anda. Şöyle kontrol ettiğimde gördüğünüz gibi çok rahat kontrol edemiyorum. Yine ede- etmeye çalışsam da istediğim şekilde yaklaşamıyorum. Default olarak gelen özellikler e, şu anda bana uygun değil. F'ye basayım tekrar. Görüntüye doldurayım. Pan ve zoom'un işaretini kaldırdığımda şu anda pan ve zoom yapamıyorum. Yani esasında şu mouse'tan bahsedeyim ilk başta. Sola, sağa, ileriye, geriye, aşağıya ve yukarıya şekilde hareket ediyor. Şu şekilde döndürebiliyorsunuz. Aynı şekilde şu şekilde de döndürebiliyorsunuz. Ve şu şekilde de döndürebiliyorsunuz. Yani üç yüz altmış derece döndürme şansınız var. Pan işlemini iptal etti. Şu anda ben sola ve sağa taşısam da mouse hareket etmiyor. Rotation'ı kapatıp pan ve zoom'u aktif ettiğimde pan ve zoom çalışıyor ama artık şu anda döndürmeye çalışıyorum. Döndürme işlemini yapmıyor. Dominant'ta da çok kısıtlı bir hareket yapıyor. Yine gördüğünüz gibi kontrolü zor. Dominant'ı da iptal ediyorum. Zoom Direction'da da forward dediğimde ileriye ve geriye yaptığımda zoom işlemini yapıyor. Yukarıya aşağıya aldığımda da yukarıya aşağıya kaldırıyor görüntüyü. Forward olarak bıraktım. Navigasyon modda Object Mode dediğinizde tüm objeleri referans alarak hareket etmeye çalışıyor. Kamera mod dediğinde de kamera gibi çalışıyor. Gördüğünüz gibi artık daha farklı hareket etmeye başladı. Kamera ekseni etrafında dönüyor. Target kamera dediğinde de şurada bir merkezi olduğunu düşünün. Şu anda olan kameranın o kamera etrafında dönmeye çalışıyor. Yani şuralarda bir yerde. Lock horizontal dediğinde de ya da horizon dediğinde de ufuk çizgisini kilitliyor. Kilitlemezse şu şekilde roll hareketini yapıyor biz yine. Diyelim. Rotation Center auto olabilir. Use selected item dediğimde seçili objenin etrafında sadece dönüyor. Otomatik derse de ya objenin etrafında dönüyor veya bütün sahnenin etrafında otomatik olarak karar veriyor. Şu anda bende yok ama Always Show dediğimde şurada bir nokta çıkıyor. Döndürdüğüm yerin merkezi olarak gösteriyor. Sürekli onu bırakıyor. Zaten kullanmaya ihtiyaç yok. Dikkat dağıtıyor. Show on Motion dediğimde de hareket ettirdiğimde sadece o noktayı gösteriyor. Hide dediğimde de bunu e, hiçbir zaman göstermeyecek. Other Options'a geldiğimizde Move Object, objeyi taşıma şansı veriyor. Tabii ki bu da kullanışlı değil. Şöyle dört görüntüye geçelim.
Şimdi perspektifteyim. Şöyle kaldıralım bunu. Gördüğünüz gibi taşıyabiliyorum. Ortografik görüntüye geldiğimde bu da çalışıyor. Eğer bunu işaretlersem Other Options'tan artık ortografik çalışmayacak, sadece perspektif çalışıyor. Ama ortografik görüntüyü de aktif etmenizi tavsiye ederim. Auto Key Animation, bunu da çok kullanmıyorum. E, bu kamera hareketine animasyon e, key'leri atabiliyorsunuz. Direkt olarak o kamera hareketine animasyon veriyorsunuz. Mesela şöyle döndürdüğümde buraya direkt olarak animasyon key'lerini atacak. Pause Motion dediğimde de bunu geçici olarak bu döndürme işlemlerini durduruyorsunuz. Speed'e gelelim. Şunu yine açalım. Tek görüntüye geçelim. Gördüğünüz gibi biraz evvel söyledim, kamera hareketleri sola sağa, ileri geri, yukarı aşağı, roll hareketi yukarıdan aşağı, arkadan öne, soldan sağa ve döndürme işlemi soldan sağa ve sağdan sola şeklinde. İlk başta sol sağ hareketine bakalım şimdi. Ben tabii ki şu küpü sileyim tekrar. Merkezi görmem gerekiyor ki anlayayım tam olarak. Şu ızgaraya bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle geriye alayım biraz. Kontrolü hala zor. Buraya göre ben uygulamaya çalışacağım şimdi. Sol sağ. Şöyle sol sağ, bu düzgün. Diyelim bu çok yavaşsa veya yavaşsa size şöyle yaptığınızda şimdi bakın çok daha hızlı hareket ediyor veya çok daha yavaş hareket ediyor. İstediğim kadar e, ittireyim. Şu an default'ı iyi. İleri geri. Şöyle. Bu da iyi. Yukarı aşağı. Şöyle anlamaya çalışıyorum benim için uygun olan hangisinin. Bu da şu anda kalsın. Şöyle veya ters yapayım bir. Evet, ters olması gerekiyor büyük bir ihtimalle. Roll hareketini yapalım. Şu aşağıdan şu şekilde kaldırıyorum. Lock horizon işaretli olduğu için şu çalışmayacaktır. Roll hareketi yapacak. Ama zaten buna ihtiyacım normalde yok. Döndürme işlemine bakıyorum. Şu zoom in zoom out'u da ters yapmam gerekiyor büyük bir ihtimalle. Bunu deneye yanılarak e, kullanıyoruz. Şu hareketi de reverse'ünü kaldırdığımda örneğin şu vertex'e gelmek istiyorum. Artık benim için uygun oldu. Şöyle wireframe o şeyi de açalım. Diyelim şuraya geleceğim. Gördüğünüz gibi artık kullanıma hazır halde benim için. Hala şu roll'u da iptal edeyim. Evet, şimdi tamam. Diyelim en arkadaki vertex'e gelmek istiyorum. Bu şekilde dönerek geliyorum. Bu şekilde navigasyon kısımlarını ayarlayabiliyoruz. Herkesin kullanımı tabii ki farklı. Ee, dediğim gibi mouse sağda ama solda olsa, yani sağ el kullananlar için solda da olsa herhangi bir farkı yok. Ee, ergonomik, ergonomi olarak her iki tarafa da uygun. Şimdi tuş kısmına gelelim. Şöyle bir panel çıkıyor.
Sanki buradan daha fazlaymış gibi geliyor. Esasında bunun nedeni şu beyaz yazıyla beşe kadar, mavimsi yazıyla da altıdan itibaren ona kadar. Yani bire çok kısa bastığımda biri algılıyor. Birazcık daha uzun bastığımda altıyı algılıyor. Yalnız bunu çok iyi ayarlamışlar. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Zamanlamayı değiştiremiyorsunuz buradan ama uygun şekilde yapmışlar. Şimdi bunu size göstereyim. PureRef seçili. O yüzden dikkat etmem gerekiyor. Maya'ya geçtim. Burayı kendilerine göre ayarlamışlar. Diyelim biri W diyelim taşıma. altıya da E diyelim döndürme. Şimdi şöyle bire bastım. Gördüğünüz gibi taşımaya geldi. Basılı tutuyorum. Direkt döndürmeye geldi. Kısa, uzun. Kısa, uzun. Bu şekilde ayarlıyoruz. Şurada on tane. Şurada da on tane. Yine tepeden, önden, arkadan ve bunun kendi isimlerini yazmışlar. Tabii ki siz isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben bir iki tane kendi yaptığımı göstereceğim. Örneğin I S O bir ve I S O ikiye bakalım. I S O biri ben genelde buradan bulmaya çalışıyorum. I S O bir. F diyorum. Seçili objeyi görüntüye doldur. I S O ikiye de A diyorum. Şimdi bir tane obje kopyalayalım. Şimdi diğer, diğer objem çok uzakta olsun. Şöyle I S O'ya bastığımda şuradan göstermeye çalışayım. Direkt seçili obje. Birazcık uzun basıyorum. Bıraktığım an şöyle alalım. Tekrar yapayım. Bastım. Bıraktığım an gördüğünüz gibi çok hızlı şekilde kullanabiliyorum. Genelde kullandığım benim, ben pencereleri atadım görüntülere. Örneğin işte e, Outliner, Channel Box, bunun gibi. Daha önceki eğitim e, videolarımızda, Maya eğitim videolarında kısa yol nasıl atanıyor onu gösterdim. Bir de ayrıca örneğin şuraya geldik. Şurada bir ok var. Buraya tıkladığımızda şöyle bir panel açılıyor. Burada kendileri hemen direkt olarak tuşları hazırlamışlar. Tıklayıp direkt olarak buraya geldiğinizde o tuşu kısa yol olarak atıyorsunuz. Maya içinde kendileri ayarlamışlar ama ben bunları kullanmıyorum. Kendi kısa yollarımı kullanıyorum. Ayrıca makrolar kullanmışlar. Şöyle Windows'un hazır kullanabileceği ve klavye tuşlarıyla alakalı olarak. Bunları isterseniz bakabilirsiniz ama çok yararlı değil. Burada göstermek istediğim konu radial menü. Buraya geldim. Bir tane new radial menü diyelim. Şöyle bir panel çıkıyor. Buraya isim verelim. Test diyelim. bir, iki, üç, dört, sekiz tane olabiliyor. Şu anda dört tane kullanacağım ben. W diyelim ve E diyelim. iki tane kullanalım şu anda. Close dedim. Gördüğünüz gibi test olarak buraya atandı.
Şimdi buraya geldiğimde bir tuşuna bastığımda radial menü çıkacak. Objeyi seçeyim ilk önce. bire bastım. Radial menü çıkıyor. Elimi çekebilirim. W. Tekrar tıkladığımda E. Bu şekilde radial menüler de oluşturabilirsiniz. Böylece bir tuşu dört veya sekiz tane kısa yolla da kullanabilirsiniz. Bu mouse'un avantajı şu. Örneğin bir numaraya ben Ctrl, Alt, Shift, G gibi bir e, alakasız kısa yol atayabiliyorum. Diyelim outliner'ı açıp kapama. Bunun kısa yolu yoksa. Ve bire ben bunu atıyorum. Yani şöyle örnek vermem gerekirse yine Maya'yı seçeyim. Ctrl, Alt, Shift, G diyelim. Gördüğünüz gibi bu artık bir numaralı tuş oldu. Yani birçok kom- tuş kombinasyonunu bir anda tek tuşa indiriyorum. Bu şekilde sınırsız e, kısa yollar atayabiliyorum açıkçası. O yüzden şurayı pencerelere ayırdım. Örneğin Hypershade'i açıyorum, kapatıyorum. İşte e, Attributes Editor'ı açıyorum, kapatıyorum. Burayı gör, görsel olarak kamerayı nasıl hareket edeceğim, perspektif, işte tepeden, önden bu şekilde ayarladım. Hatta tuş bile arttı çünkü iki kere basabiliyorum. Burayı bu şekilde bıraktım. Burayı delete yaptım. Hızlı şekilde silebilmek için. Bu da smooth görüntü bir ve üç yaptım. Çünkü bire bastığımda bu şekilde, üçe bastığımda da smooth gösteriyor. Buraya da Ctrl, Ctrl Shift ve Shift yaptım. Bu Maya'nın e, modelleme için kısa yolları. Dediğim gibi e, daha önceki Maya, Maya bölümüne bakarsanız orada da kısa yollarla ilgili bilgiler verdim. Bu şekilde kendime göre ayarladım. Burasını undo, geri alma. Buraya da kendime marking menü yaptım bir tane. Bu da yine Maya bölümünde mevcut. Buraya da onu atadım. Bu şekilde kullanmaya başladım. Bunun avantajı e, mouse klavyeden elimi e, çekiyorum ve az kullanmaya başladım klavyeyi. Akışkan bir hareket yapıyor. Çünkü alta bastığımda gördüğünüz gibi hep bir duraklama oluyor. Çalışma için daha konforlu ama gerekli mi derseniz kişisel tercih. Ben ilk yıllar oldu benim bunu kullanalı, alalı daha doğrusu. İlk aldığımda bir ay kullandım ama daha sonra bıraktım. Bir sene hiç kullanmadım. Daha sonra kullanmaya başladım. Şimdi de vazgeçmiyorum. Keyifli ama illa gerekli mi açıkçası gerekli değil. Ayrıca bunu taşıması da zor. Büyük bir alet. O yüzden e, mobil değil. Yani ofisinizde veya evinizde kaldığı yerde kullanmanız e, gerekiyor. Videonun başında gösterdiğim o ilk sadece tek olan, onu taşıyabiliyorsunuz rahat ama yine ağır. Şimdi Blender'ı açalım ve Blender'a bir bakalım. Blender'ı seçtiğimde otomatik olarak algılıyor. Herhangi bir driver ismi çıkmadı karşıma ama otomatik olarak algıladı. Şöyle oynattığımda gördüğünüz gibi kullanılıyor. Yine tabii ki buradan gelip ayarlarınızı yapmanız gerekiyor. Ben şu an yapmayacağım. Ama bunu yaptıktan sonra yine kullanabiliyorsunuz. Yine kısa yollar atayabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Almanız gerekli mi? Açıkçası gerekli değil. Normal şekilde de kullanabilirsiniz yazılımları. Ama biraz daha konfor ve biraz daha kısa yollara atayıp daha hızlı çalışmak istiyorsanız bu mouse'u kullanabilirsiniz. Umarım verdiğim bilgiler yararlı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle izlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkür ederim.